Selamün aleyküm Yaman Bey.
Günaydın.
Sonradan vallahi üzüldüm o takışmamıza. Ben rahmetli babanın en sağlam dostuydum. Oğluyla da dost olmak isterim. Olur olmaz şeylerle küsleşirsek, halimize türkü yakarlar sonra. Kızım da çok üzüldü. Bu işte günahı ne onun?
Kızınızın üzülmesini istemem. Babamın dostlarının başım üstünde yeri var.
Oldu, oldu Yaman Bey. İşte benimle böylesine konuş, canımı al. Bugünlerde ziyaretine gelmek isterim, kızımla birlikte.
Ne zaman isterseniz, memnun edersiniz beni. Şimdi müsaade ederseniz şehre inmem lazım. İstanbul'a yolcu edeceğim bir dostumla randevum vardı.
Ne demek, müsaade senin aslanım. Hadi, yolcu yolunda gerek, görüşürüz.
Ziyaretinizi bekliyorum.
Yaman Bey tam Zeliha'ya koca olacak erkek doğrusu. Onun malı mülküyle benimkiler birleşse, iki soyun bir araya gelişinden kucağıma torunlar alsam. Ökkeş Bey'in damadı böyle olmalı işte. Ne dersin Kahya?
Doğrusun beyim. Hayırlısıysa olur inşallah.
Hayırlıdır elbette, hayırlıdır. Hem de öyle hayırlıdır ki namımız şanımız yedi köyde çifte davul zurnayla bayram edilecektir. Eh, hadi bakalım, gidelim şimdi. Zeliha'yı paralı mekteplerde okuttum, her şeyin en iyisini öğrensin diye. Maşallah sen de koca bir mühendis oldun. Şimdi de toprağın başına geçtin. Ee, soylu kişilerin bu yörede işlerin başına geçmesi şart Yaman Bey oğlum. Ta yedi köyün baş eğdiği bir şarttır.
Ben insanoğullarını soylu soysuz, zengin fakir diye ayırmanın her zaman karşısına çıkmışımdır Ökkeş Bey. Babam da, onun babası da hep böyle yapmışlardır. Yoksa bu dünyada dirlik düzenlik kalmaz. Siz Zeliha Hanım bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Servette hiç gözüm olmadı. Paraya asla kıymet vermedim.
Hadi Ahmet abi, ne biliyorsan açıkla bana. Kulun kölen olayım. Daha fazla üzme beni.
Görmüyor musun, meraktan çatlayacağım.
Bildiğim bir şey yok, lakin Ökkeş domuzu kızını habire bizim Yaman Bey'e methettiğine göre...
Ee, ne olmuş methettiğine göre?
Sanırım aklında fikrinde düğün dernek yatar.
Ne yani? Zeliha'yla Yaman Bey mi? Olamaz. İki dünya bir araya gelse olamaz bu. Sen aklını mı yitirdin Ahmet abi?
Ee, gene görüşelim. Biz sıramızı saldık Yaman Bey oğlum, şimdi sıra sende. Bekleriz ha.
Rahatsız ederim efendim. Kolay gelsin Selahattin. Ökkeş Bey söylenenler kadar kötü bir insana benzemiyor. İnsan konuştukça onu daha iyi anlıyor. Hele kızı, güzel ve samimi.
Kızını bilmem ama babasının domuzluklarını yörede bilmeyen yoktur beyim.
Sende anlayamadığım, çözemediğim bir şey var. Son zamanlarda hep böylesine bir tuhafsın. Bir derdin mi var Selahattin?
Biz kardeş gibiyiz, dostuz, canız. Bir derdim olsaydı açıklardım. Siz de derman olurdunuz.
Bana her şeyi açık açık konuş baba. Nedir dilinin altındaki?
Ee, senin iyiliğin için düşündüm ki... Yaman Bey'le evlenecek olursan, benim de gözlerim açık gitmez.
Demek beni bunun için ona götürdün.
Yaman Bey'den daha varlıklı, daha soylu, daha yakışıklı kocamı bulacaktık sana. Beğenemedin mi kız?
Beni bana sormadan pazarda hayvan satar gibi veremezsin.
Bu evde ben ne dersem o olur. Seni ayağımın altına alır, çiğner, gebertirim! Gel buraya!